Esselamu Aleyküm Camia T V'mizin kıymetli izleyicileri. Ramazan İlmihali programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün kıymetli hocamızla birlikte Ramazan-ı Şerif'in bir değerlendirmesini yapıp Ramazan-ı Şerif içerisinde elde etmiş olduğumuz kazanımları tüm seneye nasıl şemledebiliriz, tüm sene boyunca nasıl bu kazanımları elde tutabiliriz? Bunlar üzerine inşallah konuşmuş olacağız. İnşallah faydalı bir program olur diye ben Rabbimden niyaz ediyorum. Ve stüdyomuzda bulunan kıymetli hocama dönerek hoş geldiniz diyorum hocam.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet hocam, bir Ramazan boyunca her gün bu yayınlar gerçekleştirildi. Ramazan İlmihali programları e, izleyicilerle buluşturuldu. Zekattan, fitreden, işte oruçtan, her türlü Ramazan'a dair ibadetler fıkhından e, bahsederek izleyicilerimizi, bizleri bilgilendirmiş oldunuz. Tabi asıl olan bu kazanımları elde tutabilmektir. Dolayısıyla bunlara dair siz e, bizlere neler aktarmak istersiniz? İnşallah bu noktada sözü ben e, size bırakıyorum hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd. Ben de bütün dileklerine iştirak ediyorum senin. Kardeşlerimizi selamlıyorum. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'in neredeyse sonuna geldik olduk. Anadolu tabiriyle bitirdik olduk neredeyse. Ee, Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde hem bizi hem bütün ümmeti Muhammed'i daha nice Ramazan-ı Şeriflere ulaştırmayı nasip-i müyesser eylesin inşallah.
İnşallah hocam.
Evet, ifade ettiğiniz gibi mübarek bir ayı geride bıraktık olduk neredeyse. Biz Ramazan-ı Şerif'e on bir ayın sultanı olarak bakarız. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Ramazan-ı Şerif ümmetin ayı. Yani ümmetin kurtuluşunu sağlayacak, ona vesile olacak bir mübarek, maneviyat dolu, manevi sofralar dolu bir ay.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah bundan nasibini alan kardeşlerimiz inşallah tamamı almıştır diye hüsnü zan etmek lazım.
Hı hı.
Alamamış olan kardeşlerimize de dua etmek lazım.
Evet.
Yani böyle bir maneviyat sofrasından haberdar olamamak kötü bir şey doğrusu.
E, dua ederiz ki o kardeşlerimiz de gelecek inşallah Ramazanlarda e, bu mübarek ayın hayrından, faziletinden, bereketinden e, nasibini alsın inşallah.
İnşallah hocam.
Evet, Ramazan ayı boyunca diğer aylarda olmayan ekstra bazı ibadetler yaptık biz.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi oruç ibadeti biliyorsunuz. Efendimiz oruç kalkandır buyuruyor. Yani cehenneme girmeye kalkandır, engeldir buyuruyor. Oruç ibadeti ecri, mükafatı büyük bir ibadet. Ee, onun için Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de inne savme li ve ene eczi bih. Nama, oruç benim için yapılmıştır. Dolayısıyla onun mükafatını da ben vereceğim diyor.
Hı hı.
Yani her amelin karşılığı az çok belli. Yani bire on, bire yedi yüze kadar, daha fazlaya kadar gidiyor ama e, Ramazan ayında tutulan orucun e, sevabı, ecri noktasında Cenab-ı Hak ben vereceğim onu diyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Reyyan denilen cennette bir kapı var. O kapıdan sadece oruç tutanlar girecek diyor.
Hı hı.
Bütün oruç tutanlar girdikten sonra o kapı kapatılacak. Ya ben namaz kılan adamdım, ben de buradan gireyim. Ben hacca gitmiştim, hacıyım, ben de buradan gireyim deseniz giremeyeceksiniz.
Hı hı.
Reyyan kapısından o açlık, susuzluk, özellikle susuzluğa vurgu yapılıyor orada Reyyan. O kapıdan girecek diyor. Şimdi böyle bir e, bize mükafatı sağlayacak bir ibadet, oruç ibadetini yaptık elhamdülillah.
Elhamdülillah.
E, nedir? Evet, diğer aylarda yıl içerisinde ay boyunca yani oruç tutulması pek şey değil. E, dinimizde tavsiye edilen bir şey değil. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, özellikle bu her ayın, her kameri ayın başında, ortasında, sonunda tutulacak oruçları, her ayın ortasında on üç, on dört, on beşinde tutulacak oruçları tavsiye ettiği ve aynı zamanda da her haftanın perşembe ve pazartesileri, pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmasını tavsiye ettiği, ettiğine dair rivayetler var.
Hı hı.
Şimdi kardeşlerimiz özellikle e, oruçtan nasiplerini alabilmek için e, zaman zaman kendilerini e, oruçlu olarak Allah'a arz etmeleri iyi olur.
Hı hı.
Oruç alışkanlığı oldu. Oruç ibadetinde biz alıştık. Zaman zaman bunu tekrarlamakta fayda var diye düşünüyorum ben. Ee, Ramazan'ın bir bakıma mütemmimi olarak, tamamlayıcısı olarak.
Oruç, böyle bir dönemi geçirdik. Oruçlu olmaya kardeşlerimiz devam etsinler. Zaman zaman imkan buldukları zaman oruçlu olmaya gayret içerisinde olsunlar.
İnşallah.
Onun ötesinde teravih namazları kıldık. Gerçi bazı ülkelerde camilerde kılamadık teravih namazlarını ama kardeşlerim ben inanıyorum ki evlerinde kılmışlardır. Teravih namazı sünnet bir namaz, nafile bir namaz olması sebebiyle e, biz günlük yirmi rekat, bazı yerlerde sekiz rekat olsa da yirmi rekat mütemmimi e, ziyade olarak fazladan namaz kıldık elhamdülillah. Yani bu ne demek? Bundan böyle nafile namazların da bir bakımına eğitimini yaptık biz Ramazan ayı boyunca. Kardeşlerimiz ne yapacaklar? Elbette ki diğer aylarda teravih kılacak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü Ramazan ayının gece ibadeti o.
Hı hı.
Ee, kardeşlerimiz Ramazan ayı dışında da nafile namazlara devam etsinler. Mesela e, teheccüd namazı en önemli namazlardan birisi.
Ya salihlerin namazından biri.
Gece yarısı kılınacak namaz. Yatsıdan sonra yatıp gece kalkıp en az iki rekat bir namazın kılınması teheccüd namazı diyoruz biz ona. E, güçlü sünnetlerdendir. Hatta peygamberler için farz olduğu ifade edilmiştir.
Ya.
Kuşluk vakti mesela güneş doğduktan sonra e, bayram namazı kılındığı saatten itibaren güneş tam zeval varıncaya kadar o dönemde kılınacak namaza biz işrak namazı, duha namazı diyoruz. Kardeşlerimiz nafile namazlar kılsınlar mesela.
Hı hı.
Akşamla yatsı arasında evvabin namazı dediğimiz namazı kılsınlar mesela. Yani nafile namazlara ağırlık versinler. Zaten farzların önlerinde sonlarında kılınmış olan revatip sünnetler, onları kardeşlerimiz kılmaya devam etsinler.
Hı hı.
Teravih namazı bize böyle bir şeyi getirdi. Nafile namaz kılma noktasında güzel bir uygulama getirdi. Öyle değil mi?
Yani Ramazan'da yirmi kılan diğer aylarda
Yani diğer aylarda da ikişer rekat en azından e, dediğimiz duha namazı olsun, evvabin namazı olsun, teheccüd namazı olsun, bunları kılabilirler inşallah.
hı hı. İnşallah.
Bunları devam ettirsinler. Zekatlar verdik mesela bu dönemde. Mali ibadetlerimizin en önemlisi olan, farz ibadetlerin en önemlilerinden birisi olan zekatları verdik mesela. Yani vermeyi öğrendik. Almak kolay da vermek zordur.
Ya.
Allah veriyor bunu bize. Ama bizim onu sanki o malın tamamı bizimmiş gibi kabul edip üzerine abanan insanlar var.
Ya. Sanki Allah mecburmuş gibi bir de hocam size vermeye.
Yani mecburmuş gibi. Yani kaldı ki Cenab-ı Hak Erhamur Rahimin, rahmetlerin en rahmetlisi Cenab-ı Hak.
Öyle bir bakış maalesef. Ya.
Bizden verdiğimin haydi şu kadarını verin derken elimizde hiçbir şey kalmayacak şekli isteyebilirdi bizden.
Mesela yüzde iki buçuğunu ver diyoruz biz şimdi. Hayır, yüzde doksan yedi buçuğunu vereceksin, yüzde iki buçuğu sana yeter de diyebilirdi Cenab-ı Hak. Ama öyle değil. Yani insanoğlunun yapısını yarattığını bildiği için Cenab-ı Hak, Elâ ya'lem men halaka ve huvel latiful habir. Allah yarattığını bilmez mi? Her şeyi bilen, en ince noktasına kadar bilen bir Rab. Bilmez mi? Kulunu da biliyor dolayısıyla. Yani insanda böyle mala mülke sahip olma şeysi var, özelliği var. Onun için Cenab-ı Hak insanı fazla da yormuyor. Diyor ki yüz verdim, sen ona iki buçuğunu bana ver diyor. kırk tane verdim, birini sen bana ver onun geri diyor.
Ya.
Benim rızam için diyor. Benim verdiğim malı bana ver diyor. Elindeki mal senin emanetindir diyor. Biz Ramazan ayında zekatlarımızı vermek suretiyle böyle euroları <laughs> harcamak suretiyle Allah rızası için vermeyi de öğrendik.
Ya elhamdülillah.
Bu vermeyi yıl boyunca da devam ettirmek lazım. Zaman zaman işte camilerde para toplanıyor. Ha kardeşlerimiz hakikaten inandıkları bir proje karşısında ödemeyi güzel yapıyorlar.
Hı hı.
Bakıyorsunuz üç yüz kişilik beş yüz kişilik camide bazen iki üç yüz lira zor çıkıveriyor. Ama bakıyorsunuz bazen üç bin lira pat diye çıkıveriyor. İnandığı bir proje olursa kardeşlerimiz veriyorlar, vermeye devam ediyorlar. Ama bazıları da yahu neredeyse namazı da parasız kılamayacağız.
Bir bedava namaz kılamadık diyorlar hocam.
Bir bedava namaz kılamadık düşüncesine kapılır da hele hele bunu söz haline getirirse Allah korusun e, Cenab-ı Hakk'ın rızası için yaptığımız bir ameli onun başına kalkmış oluruz.
Ya. Doğru. Ya.
Halbuki de yani kendimiz de dahil, elimizdeki bütün mali varlığımız da dahil, hepsi Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği emanettir. Sahip olan odur. Malik, mülk tamamıyla Cenab-ı Hakk'ın kendisine aittir. Bizim nefislerimiz, canlarımız dahi ona emanettir. Dolayısıyla mal haydi haydi ona emanettir.
Ya.
Ancak biz Ramazan ayında böyle bir uygulamayı da edinmiş olduk elhamdülillah. Sadakayı fıtırlar verdik mesela.
Evet.
Ramazan ayı öncesinde kumanya kampanyaları verdik. Kampanyaya katıldık. Belli bir miktar vermek suretiyle. İşte sadakayı fıtırlar verdik. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, kendimizin sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde kalmamız için sadaka verdik. Kelle sadakası, fıtır sadakası, yaratılış sadakası diyoruz fıtraya.
Hı hı.
Ve etrafımızdaki insanlar, fakir, fukara, muhtaç insanlar zorda darda kalmasın. Onlar da bayrama işte sevinçle girebilsinler diye böyle bir ameliye yaptık. Verme işini hem zekatla hem sadaka fıtra gerçekleşmiş olduk. Bunu sair zamanlarda da yapmamız lazım. Sadece bizim cömertlik damarlarımız Ramazan'da işte harekete geçmemeli. Ha, Ramazan'da biraz daha farklı olmalı.
Fazla olabilir ama ahlak haline gelmesi lazım değil mi hocam?
Biraz daha farklı olmalı. Ama huy, tabiat seciye haline gelmeli.
Hı hı.
Seciye haline gelmeli. Vatandaşın karakteri o olmalı. Ver deyince zorlanmamalı. Ver deyince zorlanmamalı. Çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla verebilmeli. Bunun ötesinde mesela Ramazan ayı içerisinde özellikle bazı alışkanlıklarımıza ara verdik. Mesela sigara tiryakiliği.
Ya.
Sigara içen kardeşlerimiz var. Kimilerin önünden böyle sigaralar dönüp duruyor akşama kadar. Havalar sıcak, günler uzun, dönüp duruyor.
Eyvallah.
Ama işte Ya Rab senin rızan için oruç tutacağım diye niyet ediyor. O niyeti o sigaranın için bozmuyor. Sabra sarılıyor, sebat ediyor akşama kadar. Ancak e, yirmi saat boyunca onun semtine yaklaşmıyor.
Hı.
Aslında bu bir eğitim, biliyor musun? Yani ahlaki bir eğitim bu. Sabır eğitimi, terbiye eğitimi bu bir.
Terbiye ediyor değil mi hocam?
Yani vatandaş yirmi dört saatin yirmi saatinde sigaradan uzak kalabiliyorsa aslında o geriye kalan dört saatinde de uzak kalabilir. Bu bunu doğuruyor.
Aynen.
Yani nitekim yani Ramazan'ın başlangıcında sigara içmemeye başlayıp da Ramazan'ın sonunda sigarayı terk eden birçok kardeşimiz var.
Doğru.
Birçok kardeşimiz var. Yeme içme noktasında adam her saat on birde gündüz kahve içmesi lazım.
Alışkanlık.
Alışkanlık haline getirmiş.
Doğru.
Kahve içmese yaşayamayacağım zannediyor. Ama biz görüyoruz ki Ramazan ayında saat onda oluyor, on birde oluyor, on ikide oluyor. Kahve içmiyor. Kahve içemiyor. Demek ki kahvesiz de olunabilirmiş. Yani illa o saatte o olması kavga gürültü çıkarabiliyor. Benim yemeğim şu saatte hazır olmalı diyor mesela adam. E olmuyor işte, bak Ramazan'da olmuyor işte.
Ya.
Sahurda yediğiniz ne yiyebiliyorsanız o uyku arasında birçoğu zaman yiyemiyorsunuz bile yani. Demek ki insan az yese, zamanında yememiş olsa bile ölmüyor yani.
Veya az uyusa,
Az uyusa ölmüyor, bir şey olmuyor yani.
değil mi?
İşler gene devam edebiliyor.
Olabiliyormuş demek.
Allah bizi öyle yaratmış, öyle planlamış, öyle programlamış. Kimi alışkanlıklarımız da Ramazan'ı içerisinde terk edilmiş oldu dolayısıyla. Ha bunu başka zamanlar içinde dediğin gibi teşmil edebiliriz.
Ya.
Ee, diğer aylara da yayabiliriz. Ramazan ayı böyle bir okul, böyle bir dönem, böyle bir devir. Ee, bu noktada da e, işte bazı güzel alışkanlıklar edinmiş olduk. Mesela Kur'an meclislerinde bulunduk Ramazan ayı içerisinde, değil mi?
Ya. Mukabeleler.
Mukabeleler oldu elhamdülillah. Camilerimizde okudu. Hocalarımız gayet güzel okudular. Kardeşlerimiz de takip ettiler, dinlediler. Bir kısmı mesela Kur'an Ramazan'ın başlangıcında Yeni öğrenmişti Kur'an-ı Kerim'i. Ramazan sonuna kadar hocalarını takip ede ede hızlandırmış olabilir, geliştirmiş olabilir.
Hı hı.
Ramazan bitti, ağzını kapattı Kur'an-ı Kerim'in. Gelecek Ramazan'a kadar demememiz lazım.
Ya rafa kaldırmamak lazım değil mi?
Yani rafa kaldırmamak lazım. Evvel emirde Kur'an-ı Kerim'in lafzını, resmini, tecvid ve e, harflerinin hakkını vererek okuma noktasında e, belli bir ölçüye ulaştık. Bunu terk etmememiz lazım.
Hı hı.
Bunu Ramazan sonrasında da hayat boyunca devam ettirmemiz lazım. Ee, biz ilahiyat yıllarında, e, ben ilahiyatı Kayseri'de okudum. Honat Hatun Camii'nde hocalarımızdan özel ders alırdık, Arapça ders alırdık. Onların meşhurdu o zaman, Sümer emeklileri yaşlılar vardı. Sümer fabrikasında çalışan, oradan emekli olmuş insanlar vardı.
Hı.
Onlar zaman zaman bize Elif Cüzü döneminde de gelirlerdi. Yahu siz aktan karadan anlıyorsunuz galiba, bize yardımcı olur musunuz falan. Yani üç buçuk sene boyunca ben o camide ders aldık biz özel bir hocadan. Üç buçuk sene içerisinde onlarca o emekli insanlara gayet güzel maharici hurufa dikkat ederek, tecvide dikkat ederek Kur'an okuyan insanları gördük biz.
Maşallah.
Yani her gün üzerine bir şeyler koya koya yaşa başa bakmadan iş gidiyor yani. İşte Ramazan ayında Kur'an meclisleri oldu, mukabele meclisleri oldu. Oraya devam eden kardeşlerimiz oldu. Kur'an-ı Kerim'i ilerleten, okumayı ilerleten, düzen, düzgün hale getiren insanlarımız oldu. Elif Bey'den başlayan insanlarımız oldu. Bunu devam ettirmeliler. Yani Müslüman Kur'an-ı Kerim'in en azından resmini okuyarak e, Kur'an'a hizmet edebilir. Kur'an'ı hayatında yeri verebilir. Nitekim Peygamber Efendimiz yani manasını anlamamış olsanız bile okuduğunuz her Kur'an harfinden on hasene var diyor.
Ya.
Elif, lam, mim bir harf değil diyor Peygamberimiz. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harf. Bir insan elif, lam, mim dediği zaman otuz hasene kazanır.
Ya. Bir de şefaatçi durumu var hocam Kur'an'ın.
Yani bir de şefaatçi, Kur'an-ı Kerim kendisini okuyanlara şefaat edecek. Ayrıca yani e, tefsirlerini, meallerini okuyarak ya anlamaya çalışayım bakalım Rabbimiz bize ne demiş? Bu mektubun içinde ne varmış? Şu zarfı bir açalım, içini bir beyan edelim. Bir anlamaya çalışalım derse bu Aliyyül Ala olacak bir çalışma olacaktır. Zaten yani Kur'an'ın elif b'sinden başlayarak başlamanın manası neticede Kur'an-ı Kerim ne diyor acaba deyip onun hakikatlerini kendi lisanımızca mesela Türkçe ile anlama durumuna gelmeyi sağlamak lazım aslında.
Mesaja kulak vermek yani.
Yani mesaja kulak vermek lazım. Ramazan-ı Şerif ayı böyle bir devir ve dönemi de geçirdi biz de elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yani kaldığımız yerden günlük bir sayfa, iki sayfa Ee, yani Kur'an-ı Kerim okusun kardeşlerimiz. Yani o kadar çok zaman israfı söz konusu ki Müslümanların elinde. Evet, çalışanlara bir şey demiyorum. Yani adam gidecek, çalışacak, yorgundur, argındır. O da yani az da olsa fırsat bulduğu an Kur'an'ın başına oturmalı.
Hı hı. Ya.
Nihayet yani zorlana zorlana da okusa bir insan, daha yeni Elif B'den işte Kur'an'a geçmiş biri de olsa, e, en fazla yarım saat, yirmi dakika içerisinde bir sayfa okur insan yani. Biz o saniyeler, o sayfaları, o dakikaları, o televizyonların karşısında, dizilerin karşısında o kadar çok kaybediyoruz ki.
Ya. Doğru.
Yani bazen bakıyoruz bir haberi beş tane televizyon kanalından seyredelim. Ya verilen haberin hepsi aynı şey. Ama o kanalda da dinliyoruz, o kanalda da dinliyoruz, o kanalda da dinliyoruz.
Hele bir maç yorumu.
Yani bir, he, dediğiniz gibi bir de maç yorumu yani. Adamlar götürmüşler işte bir kalenin içerisine bir yuvarlak meşini atıvermişler. Kıyamet kopuyor. Onun yorumunu yapıyor. Onun takibini yapıyor. Öyle değil mi? Yani işte Kur'an'da Müslümanlar bu şekilde bir gayret içerisinde olmalılar. Ee, yani hayatlarında yer verebilmeliler. Kimi surelerini ezberleyebilmeliler. Fatiha'nın yanında namazı mesela bir kere o namaz sureleri dediğimiz e, o kısa sureleri, Elem Tera'dan aşağıdaki, Fil suresinden aşağıdaki sureleri ezbere bilmeyen kardeşlerimiz ezberlemeliler yani.
Hı hı.
Azar azar ezberlemeliler, düzgünce ezberlemeliler. Zaten camilerde hocalarımız can atıyorlar, Allah razı olsun onlardan.
Ya.
Gelsinler de okusunlar da tek, e, biz de onlara yardım edelim, destek verelim diye bekliyorlar böyle. Zaten devamlı onun ilanlarını yapıyorlar hocalarımız. Ben yani Kur'an-ı Kerim'i okuyamayacak, öğrenemeyecek e, bir pozisyonda değilim demesi lazım Kur'an bilmeyen insanın.
Aynen.
Daha önceki programlarımızdan birinde de ifade ettim galiba. Bizim Haseki hocalarımızdan Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamız vardı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hayat dolu bir adamcağızdı. O demişti ki bana, bize derste, Kur'an-ı Kerim'e üç günden fazla, Kur'an-ı Kerim öğrenmeye üç günden fazla zaman harcamak israftır demişti. Bir günde harfleri öğretiriz. Bir günde harekelerin durmasını öğreniriz. Üstün esire ötüre neyse. Üçüncü günde Kur'an-ı Kerim'e geçiririz. Kur'an-ı Kerim artık okumaya başlar demişti. Yani öğrenilecek yirmi dokuz tane harf, üç tane hareke, bir tane şedde, bir tane tutar.
Arkasından Kur'an-ı Kerim'e üç gün içerisinde bir insan Kur'an-ı Kerim'e geçer demişti.
Evet.
Hakikaten geçer yani.
Detaylar daha sonra üzerine bina edilir yani.
Yani ya işin tecvididir, işin maharici hurufudur, işin işte makamıdır. Bunlar, bunlar ileride kendiliğinden olabilecek şeyler.
Hı hı.
Ama Kur'an-ı Kerim'i Elhamdülillahi Rabbil Alemin bunu üç günde okuyabilirsin demişti hocam.
Doğru hocam.
Ben veririm bunun dersini demişti. Yani çok da gayet rahat bir şekilde geçer demişti. Yani öyledir bu. Aylarca, yıllarca üzerinde durulacak bir konu değil. Kur'an-ı Kerim sonra öyle bir kitap ki Allah kelamı olduğu için kendisine has bir çekiciliği var.
Hı hı.
Mıknatıs gibidir Kur'an-ı Kerim.
Aynen.
Manasını bilmeseniz bile sizi o manevi havasını alır. O manevi havası içerisinde size acayip farkında olmadığınız bir zevk verir. Okudukça okuyasınız gelir. Allah kelamı çünkü.
Ya.
Sizi yaratan Rabbinizin göndermiş olduğu bir kelam. Onun resmini okumak bile insana zevk verir, haz verir. Onun için kardeşlerimiz Ramazan-ı Şerif'te elde etmiş oldukları bu mukabelelerle elde etmiş oldukları bu Kur'an yolunu devam ettirmeliler.
İnşallah hocam.
Hayatlarına tatbik etmeliler. Anlamaya çalışmalılar, kavramaya çalışmalılar. Ve okumalılar Müslümanlar. Yani evlerindeki özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatan e, küçük siyer kitapları da olsa Peygamberimizi unutmamalılar.
Hı hı.
Yapabiliyorlarsa Raşid halifelerin hayatlarıyla ilgili, sahabenin hayatlarıyla ilgili güzel kitaplar var, siyer kitapları var, İslam tarihi kitapları var. Kardeşlerimiz okuyarak yani ömür boyunca Müslümanca yaşayacak bir yola, bir e, tarika girmiş olmaları lazım. Yani İslam dinini hayata tatbik etmek suretiyle dünya ahiret mutluluğuna ulaştıracak, e, kendini besleyecek kaynaklardan devamlı beslenen durumda olması lazım diyoruz.
Ya.
Cenab-ı Hak inşallah hem bize hem ümmeti Muhammed'e mübarek Ramazan ayında elde etmiş olduğumuz şeyleri ömür boyunca yapmayı nasip-i müyesser eylesin diyorum inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam. Gerçekten çok güzel oldu bu. Ee, umarım dinleyen kardeşlerimiz de müstefid olmuşlardır. Allah razı olsun.
Sizden de inşallah.
Ee, bu yayındaki e, vermiş olduğunuz bu bilgilerden dolayı. Evet, Camia T V'mizin kıymetli e, izleyicileri, bugün hocamızla Ramazan-ı Şerif içerisinde elde ettiğimiz kazanımları nasıl devam ettirebiliriz? Bunlar üzerine konuşmuş olduk. Gerçekten özellikle son kısımda Kur'an üzerine söylediği şeyler hocamızın düşünmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Geçtiğimiz e, günlerde bir video izlemiştim. Yani bizim elimizde gerçekten çok büyük imkanlar var. Ama diğer coğrafyalarda, örneğin Çad'la alakalı bir videoya bakmıştım. Yani çocuklar Kur'an ayetlerini böyle tahtalara yazıyorlar mürekkeplerle ve orayı ezberledikten sonra onları böyle yıkıyorlar. Hatta o yıkadıkları mürekkepli suyu da bu Allah'ın ayeti şifadır deyip içiyor oradaki küçük yavrular. Yani orada bir Kur'an kursundan, e, hafızlık yurdundan yapılmış bir videoydu bu. Gerçekten e, Allah'ın verdiği bunca nimete rağmen, bunca imkana rağmen eğer ki biz bu güzelliklerden mahrum kalırsak bunun hesabı da e, çetin olur, zor olur diye düşünüyorum. Rabbim inşallah hesabımızı kolay eylesin. Bu kazandığımız güzellikleri tüm sene içerisinde ahlak haline getirip yaşayabilmeyi bizlere lütfeylesin. İnşallah yarın Ramazan-ı Şerif'le alakalı Ramazan İlmihali programımızın son yayınını gerçekleştireceğiz. Bayrama dair, Şevval ayına dair ve Şevval ayındaki o altı günlük oruca dair inşallah hocamızla hasbihal etmiş olacağız. Yarına dek biz hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Dualarda buluşmak üzere. İnşallah ümmetin bütün mazlumlarını ve bizleri de dualarınıza katıverin diye sizlerden istirham ediyoruz. Ee, bir başka yayında buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.